Aigrain'in LBank borsasına nasıl aktarılması gereken videoyu artık sizlere yapma gereği duydum. Neden? Aigrain'in son yapmış olduğu paylaşıma hemen bakalım. Artık listeleme ramak kaldı. Listeleme sonrasındaki ilk hedefimiz 20 dolar. Yanlış duymadınız, 20 dolar. 2025'te LBank, 2026'da Binance ya da Coinbase borsasında listeleme yapacaklarını duyurmuşlar. Listeleme hazır. Sen hazır mısın diyor. Arkadaşlar, bu fırsatı kaçırmayın sakın. Gelelim MetaMask cüzdanından LBank borsasına nasıl Aigrain'leriniz aktarılır hemen gösteriyorum. LBank hesabımıza giriyoruz. Sağ üst taraftan cüzdanı görüyor musunuz? Cüzdan butonu var. Buraya geliyoruz. Buradan da spot işlemlere geliyoruz. Tabi şu anda aigrain listelenmediği için USDT üzerinden göstereceğim. USDT'yi aigrain olarak algılayın. Buradan depozitoya geliyoruz. Depozitoya bastıktan sonra aigrain burada listelenince Aigrain'i burada göreceksiniz, tamam mı? Buraya aigrain diye arattırdığınız zaman zaten burada çıkacak ama şu an listeleme olmadığı için USDT üstünden göstereceğim. USDT'yi aigrain olarak algılayın. Aigrain'i seçtik. Select Network diyor. Hangi ağı kullanacağız? ERC20. Çünkü aigrain Ethereum ERC20 üzerinden işlem görüyor. Buradan ERC20'ye basıyoruz. Aigrain'in buradan cüzdan adresi görünecek. Buradan bunu kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanımıza giriyoruz. Ethereum'u da aigrain olarak algılayın. Tamam mı? Aigrain'in üstüne buradan basıyoruz. Buradan gönder diyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Mesela elinizde ne kadar aigrain var? Atıyorum 10.000 tane mi var? 10.000 adet yazdıktan sonra devam et butonuna bastığınız zaman sizin Aigrain'leriniz LBank cüzdanınıza gelecek. Spot cüzdanınıza gelecek sevgili dostlarım. Burada belirecek. İşlem bu kadar basit. Anlamadıysan videoyu bir daha izle. Gelelim Aigrain'in müthiş yapay zeka listeleme öncesinde ön satışa nasıl katılırım diyenlere bir kez daha gösteriyorum. Video açıklamalar kısmında Aigrain'in ön satış adresi var. Bir Ethereum'a 270.000 adet veriyor. En az 0.005 Ethereum, en fazla 20 Ethereum'luk almanıza izin veriyor. Şuradan Aigrain'in blockchain ön satış adresini kopyalıyoruz. MetaMask cüzdanıma geliyorum. Ethereum ağında olmanıza dikkat edin. Buradan Ethereum'un üstüne tıklıyorum. Buradan gönder diyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. Mesela bir Ethereum'luk mu almak istiyorsun ya da 0.05 Ethereum ya da 5 Ethereum'luk mu almak istiyorsun? Devam et butonuna bastığın zaman burada senin Aigrain'lerin cüzdanına gelecek ama cüzdanında burada görmek istiyorsan sol tarafta kontrat adresi butonunu görüyor musun? Buraya basıyorsun. Sol üst tarafta Aigrain'i içe aktarmanız gereken adres var. Bunu buradan kopyaladım. Tekrar MetaMask cüzdanıma geliyorum. Şuradan 3 noktaya basıyorum. Tokenleri içe aktar. Sağ üst taraftan özel token ekle. Adresi buraya yapıştır. Token zaten eklenmiş diyor bende.
Sonraki butonuna bastığınız zaman Aigrain'leriniz buraya gelecek. Diyeceksiniz ki hocam sizin Aigrain'leriniz niye görünmüyor? MetaMask son bir ayda 6 kere kendini güncelledi ama Google Chrome'da eski sürüm Google Chrome'u kullandığım için birbirine bağdaşmıyor. Yani Google Chrome'u da güncellemem lazım ki buradaki Aigrain'lerim görünsün. İşlem bu kadar basit sevgili dostlarım. Bu fırsatı kaçırmayın. Eğer anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar izleyin. İşlem o kadar basit ki yapamamanız mümkün değil. Ama Aigrain'in bu fırsatını kaçırma. Listeleme sonrasında almadığına büyük pişman olacaksın.